Bremen Mızıkacıları Masalı. Bir zamanlar yaşlı ve yorgun bir eşek varmış. Sahibinin onu artık daha fazla beslemek istemediği ortaya çıkmış ve bizim eşek en iyisi buralardan gitmek diye düşünmüş. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki büklüm bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım. Sahibim de artık beni beslemiyor zaten, demiş yaşlı köpek. Eşek de gülmüş. Benimle Bremen'e gelsene, şarkıcı oluruz birlikte, demiş. Yola koyulmuşlar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım, fareler bile dalga geçiyorlar benimle, demiş kedi. Sen de bizimle gel, demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de beraber, demiş. Bağıra bağıra şarkılar söyleyerek yola devam etmişler. Bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden daha yüksek bir sesle irkilmişler. Sonum geldi diye öten bir horozmuş bu. Sonra eşek, köpek ve kediye yana yakıla anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni pişirip yiyecekler. Eşek de endişelenme. Senin gibi bir ses bize çok şey katar. Haydi gel birlikte Bremen kentine şarkıcı olmaya gidelim, demiş. Akşam olduğunda dört kafadar hayvan yorulmuşlar. Bir şeyler yemek ve uyumak istiyorlarmış. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz hemen uçup pencereden içeri bakmış. Dört soyguncu görüyorum. Nefis bir masanın başında türlü türlü yemek yiyorlar, demiş. Eşek hemen atılmış. Bir planım var. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstünde kedi ve en üstte de bizim horoz pencereye yaklaşıp çıkarabilecekleri en yüksek sesle bağırmaya başlamışlar. İmdat, bu bir hayalet, demiş soygunculardan birisi. Bir diğeri de bence canavar, demiş. Öteki de bence cadılar bastı burayı deyince bir diğeri de annemi istiyorum diye basmış bağırtıyı. Birkaç dakika sonra dört şarkıcı soygunculardan kalan yemek masasındaymış.
Bizim dört kafadar hayvan karınlarını bir güzel doyurmuşlar ve uyumaya başlamışlar. Geceleyin onlar uyurken soyguncular geri gelmişler. Ama bizim kafadar hayvanlar hazırlıklıymış. Soyguncular içeri girer girmez eşek şimdi demiş ve saldırıya geçmişler. Soyguncular hem hayvanların hep bir ağızdan bağırmaları hem de eşeğin tekmeleri, köpeğin ısırmaları, kedinin tırmalamaları karşısında daha fazla dayanamayıp kulübeden kaçıp canlarını kurtarmışlar. Öyle bir kaçmışlar ki onları görenler akıllarını yitirdi sanırlarmış. Soyguncuları kulübeden defeden bizim dört kafadar hayvan bu küçük kulübeye yerleşmişler. Bremen'e gitmeyi de bir süre ertelemişler. Ama her gün şarkı söylemeyi unutmuyorlarmış. Eğer bir gün onları dinleme şansınız olursa Bremen sakinlerinin ne büyük bir tehlike atlattıklarını anlarsınız. Unutmayın, mutlu olabilmek için çok güzel yerlere, çok güzel mekanlara gerek yok. Mutlu olabilmeyi bilmek önemli. Masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi masalı dinleyenlere, biri Bremen mızıkacılarına, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.